Sana Zeyno der miyim? Demem. Belki o boynunu çıkartırsan derim.
İçeri girsem
Söyle, içeri girsem ne diyeceksin? Söyle.
söylemeyeceğim, merak etme.
Söyleme.
Efendim başımıza gelecekler belli de işte o vedanın kimin başına geleceği henüz belli değil. Az sonra bütün bilinmeyenleri çözeceğiz. Son yarışmacımızın performansındayız. Hani bir kadın vardı, beni ezdiler. Olsun, onlar eğleniyorlar, ben de onlarla eğleniyorum diyen. İşte şimdi tercihiyle gerçekten bütün rakiplerine meydan okumak için geliyor. Sanırsın bir Zeyna. Podyumun kapanışını yapıyor. Deniz Saral podyumda.
Vay be, ne kadar güçlüymüşsün. Gözünüz korktu mu?
Hayır.
Adam öldü hala. Doyamadın boğmalara,
Böyle güçlü olmaya dün oturdum, karar verdim.
güçlü olmaya karar ver.
Güçlü olmaya karar verdim.
Çok yakışmış. Gel bakalım.
Ben yorum yapmak istiyorum.
Tabii ki Niran, seninle başlayacağım. <laughs> Nereden başlayabilirim?
Ee, çocuğa yapmak istediklerini bence, ay bana yapmak istediklerini ben çocuğa yaptı. İçindeki böyle bir hırs çocuktan çıkardı.
Evet, doğru anladın.
Ama ancak sen e, burada yaparsın ve şovda yaparsın. Dışarıda bana bir hareket yapmaya kalktığında neler geleceğini biliyorsun başına.
Yapmam ki zaten. Ben insanlara zarar vermeyi sevmem.
Ee, hayal ettiklerini yapamazsın zaten. Hayal ettiklerini burada yaptın ama güzel taşıdığın güzel bir kostüm olmuş.
Yapmam.
Tebrik ederim, bir şeye benzemişsin bugün.
Teşekkür ederim.
Bahar.
Ben çok eğlendim. Biraz şiddet içeride, evet. Ait olduğun yere bu programa gecikmekle bu kadar geç kalmasaydın az kalsın ben izleyemeyecektim. Gözlerimi kapatacaktım. O kadar. Arkadaşlarım da bu tedirgin etmiş olabilir. Çünkü biraz kişisel davrandın. Ben çok eğleniyorum seninle. Bence çok güzel şovsun sen.
Teşekkür ederim.
Simay.
Seni çok seviyorum.
Evet, ben de e, stilin olmadığını, şovunun olduğunu düşünüyorum. E, Bahar'a da katılıyorum. Şovsun sen. Sen sadece şov yap. İki dakikada nasıl bizim kuaförümüzü ayarttın, dansçını yaptın onu da bilmiyorum. Ama senden ben yorum yapıyorum tatlım.
İki dakikada olmadı o.
Ama ama ben yorum yapıyorum, ben yorum yapıyorum.
Olabilir, sen yani yorum yapabilirsin.
E, ama e, senden daha güzel e, iş çıkarttı.
Milyonlarca defa benim sözümü kesmiş bir kişi olarak, milyonlarca defa sözümü kesmiş olarak şu an seni konuşturmuyorum.
Senden daha güzel bir makyaja sahipti. Senden daha güzel saçını yapmıştı. Saçın evet herkesin yapabileceği basit bir saç. E, kıyafete gelince oradaki kıyafete bir alakası yok ama kıyafetin ayrı ayrıyeten güzel bir kıyafet. Ama baktığım zaman, sana baktığım zaman Zeyna mısın? Evet, hareketlerini yaptığın zaman Zeyna'sın ama kostüm partisine gittiğim zaman sen içeri girsen sana Zeyna der miyim demem. Belki o boynunu çıkartırsam derim.
İçeri girsem
Onun haricinde ee, söyle, içeri girsem ne diyeceksin? Söyle.
Söylemeyeceğim, merak etme.
Söyleme, sus o zaman. Yorumun bitti.
Simay'cığım bir şey söyleyeceğim. Yani saçın herkesin yapabileceği saç derken nişan topuzu mu bekliyordun Zeyno'dan?
Hayır, böyle değişik. Mesela atıyorum Bahar peruk takmış, ben tiftim yani normal.
Saçı zaten benziyor kahkülüyle.
Öykü Hanım bir şey söyleyeyim mi?
Saçı benzediği için bence kolaya kaçmış diyorum zaten.
Yani baştan aşağı yağdıra
Hiç böyle uğraşmamış.
Öykü Hanım,
Yani biz burada, hayır Öykü Hanım, şimdi e, biz makyaj odasında üç saatimizi dört saatimizi veriyoruz ama Deniz'i hiçbir zaman makyaj odasında kimse görmüyor.
yağdıra gelince o bir tuhaf durdu.
Bütün arkadaki çalışanları uğraştırıyor, normal.
bu kerküllerimi, kerküllerimi, perçem nasıl deniliyor siz düzeltin yanlış söylüyorsam.
Kahkül.
Kemal Bey'in sayesinde bu kerküllere kavuştum ve bir anda böyle aynaya baktım.
Bu güzelliğimi Zeyno olarak tamamlayacağım dedim.
O yüzden bir de karar aldım. Bunlar böyle bir haftadır, iki haftadır tanımaya başladım ya bu yarışmacı
Bunlar değil, ismini söyleyeceksin.
Hı.
kızlar diyeyim, arkadaşlar diyemiyorum. Bir iki tanesinden başka diyemiyorum. Ya karar aldım, artık bunlar gibi olacağım.
Bunlar değil.
Yani bu kızlar gibi savaşacağım yani. Beni eziyorlar arkada önde.
Ama sen eziyim dedin.
Hayır, hayır, hayır.
Niye Emel'i taklit etmekten vaz mı geçtin?
Ezik olduğunu iddia ettin. Ben eziyim dedim, burada ağladın Deniz.
Hayır, ben şöyle dedim. Bir daha söylüyorum, bir daha asla söylemeyeceğim. Simay yeter. Yeter artık, ne istiyorsun ya benden?
Sakin.
Öyle bir şey yok
O bana gelseydi var
Ee,
yani.
ya, o bana
keşke o bana gelseydi.
Ya bize gelseydi?
gelseydi.
Bir sakin.
Bakalım neler oluyordu gör.
Sakin.
Allah'tan
Keşke o bana
Ben
gelmedi.
gelseydi seni.
ezeyim demedim. E, kendimi ezdirerek insanları güldürmeyi seviyorum. Bu arada ben de eğleniyorum ve yeter.
Deniz sen de sakin ol.
Yeter.
Bence içindeki bence içindeki deniz çıktı yani.
Git al onu kendin al. Bir de özür dile istersen.
Gerçek deniz çıktı.
Melek susar mısın?
Aldığın şey kadar
Simay.
Bu zaten
hareketlerin plastik.
Simay.
sünger, gerçek değil.
Susar mısın?
Ya yine de gelseydi kıyamet kopardı burada yani.
Ama yani Allah korusun kafalarına gelebilirdi, bir şey olabilirdi. Biraz sakin olun.
Show girl,
Bu
Kendinize
show, show.
gerçek
Fırlayabilirdi.
hakim olun.
değil yani sünger.
Gerçek, evet sünger gibi plastik.
Olabilir, fırlayabilirdi.
Senin gibi evet sünger olduğunu farkındayız hayatım.
İsterse pamuk olsun. Senden gelen bir şey ben.
Ay daha da senden muhatap dahi olmak istemiyorum.
Sus o zaman.
Yeter artık bugün.
Sen dua et o bana gelmedi.
Tamam, sağlı sollu yeter. Tamam, sakin olun. Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Deniz, merhaba.
Merhaba.
Kostümü beğendim. Şovunu çok güzel. Öncelikle şiddete hayır diyoruz buradan. Ama o hareket orada yaptığını o kadar yanlış ki. Sünger de olabilir. Yani pamuk da olabilir. Bir hanım böyle davranmaz. Bir kadın böyle davranmaz. Çok yanlış hareket yaptı.
Bu doğru ama bu sünger, o yüzden korkmadım.
Bana ama de, deme yani sünger mi, şey mi, pamuk mu hiç, hiç ilgilenmiyor. O hareket kadın kadına bir şey uzaklamak yani atmak üstünde. Bu ne demek ya?
İvana.
Kalem olabilir, kağıt olabilir.
Tabii kağıt olabilir, atamazsın. Böyle bir şey yok.
Bu ne demek o şiddet, o, o şey, e, ne bileyim nefret mi?
Ya sinir krizi geçiriyordum. Bu da sünger olduğu için artık sinirimi bundan aldım, böyle attım.
Anlattığı başka bir şey
Pardon,
Özür dilerim.
Deniz.
pardon. Bir hanım, bir kadın böyle davranamaz. Anlıyor musun ne demek istiyorum şu anda?
Anlıyorum. Evet.
Ben sana on vermek isterdim ve on verecektim.
Puan kırıyorum. İki puan kıracağım bunun yüzünden. Sekiz veriyorum.
Teşekkür ederim.
Davranma oran.
Deniz.
Efendim.
Tekrarlamayacağım. Yani kavgalarınızı dehşet içinde izliyorum ama bu son olay çok kötü bir şey. Bir daha yapmamanı düşünürüm. Ne kadar sinirlensen de beni birisi sinirlendirdiği zaman ben susarım. Susmak en güzel şeydir. Cevaptır bence. Ama tabii senin karakterin başka. Ama olsun. Koreografide çok yanlış yapıyorsun ama çabalarından dolayı ben seni seviyorum. Bakma sen.
Teşekkür ederim.
Yani üstüne o kadar gitseler de benim umurumda değil. Ben seni insan olarak seviyorum. Ve ben sana on veriyorum.
Hii, ay bayılacağım vallahi şu an.
Çok beğendim çünkü.
Onun için böyle duruyorum.
Çok beğendim. Gayet aynı şey oldun.
Onun için bunu yapıyorum. Sağ olun.
Tam tam oldun. Al.
Ay ilk defa on alıyorum. Çok iyi.
E demek çabalarsan alacaksın. Ivana da verecekti.
Yapacağım, söz veriyorum size.
Ivana da verecekti onu sana.
Yani ben kadın olarak kadına böyle bir harekete asla puan
O harekette kadın olarak. Evet.
İvan Hanım, konuşmak istemiyorum.
bile vermek istemedim yani.
Çünkü artık sizin sözünüzün üstüne konuşmak istemiyorum. Siz doğru söylüyorsunuz. Süngerine güvendim. Bir daha asla yapmam. Çok
Canım,
Kızım sünger olsa bir demir olsa fark etmez ki.
özür diliyorum. Her... Evet.
o hareket çekmememesi hiç kimse, yani yapmaması.
Tamam. Çıldırıyorum İvan Hanım. Bilmiyorsunuz bana neler yapıyorlar.
İstediğin kadar ben hayatımda görmedim böyle bir
İşleri güçleri yok.
O, bah o
şey.
İşleri güçleri yok.
bahane değil. Deniz, Deniz, sus.
Toplanmışlar. Bütün gün beni bana plan yapıyorlar.
O bahane değil.
Doğru söylüyorsunuz.
O bahane değil.
Tamam.
Haklıyız. Oren davranmayı lütfen.
Asla çok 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 özür dilerim.
Hadi.
Herkesten.
Arkadaşlarından dile.
Ben tek bir şey söyleyebilir miyim?
Çok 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 özür dilerim.
Eğer müsaade ederseniz. Ya da tamam. Özür dilerim.
Söyle.
Ee, Denizciğim, şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Biz provalarda da e, bizim sabrımızı fazlasıyla so- zorluyorsun. Ama ben sana ya da arkadaşlarım hiçbir şekilde kesinlikle yükseltmiyoruz sesimizi. Senin yüzünden bazı şeyleri alamıyoruz. Bazı işte yürüyüşlerimizi alamıyoruz. Ama biz sana saygımızdan susup yine hareketleri sana uygun bir şekilde yapıyoruz. Senin yaptığın şey bana da gelebilirdi, arkadaşlarıma da gelebilirdi. Çok ayıp, ben sana hiç yakıştıramadım. Az önce söyleyemediğim için içimde kaldı, söylemek istedim.
Ay Tuğba, sonunda konuştun, bana konuştun. Teşekkür ederim.
Ama kötü bir şey...
Bundan sonra dediğin gibi davranırım. Çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim, senin bu dalga, evet yani bence aslında gerçek yüzün oradaki.
Hayır, haklısın.
Bence gerçek yüzün oradaki, burada çıkarttığın
Haklısın. Yok, haklısın.
Tamam yeter ya.
yüz.
Yeter.
Teşekkür ederim.
Yeter. Yeter.
Teşekkür ederim söz verdiğiniz için.
Ay. Teşekkür ederim Nurella. Teşekkürler Kemal Bey.
Sevgili izleyiciler, elemeye geçmeden evvel saçlardan, gözlerden, bir takım iyi duran sözlerden bahis açsak diyorum. Güzel ve dingin sesiyle bir kez daha karşınızda, alkışlarınızla Gülizay'la.